Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank'ta 14 hata kodu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Geçersiz hesap numarası hatasıdır. Yazdığınız veya girdiğiniz hesap numarasının geçersiz olduğunu sizlere bildiren hata kodudur. Yapmanız gereken hesap numaranızı kontrol etmek. Hesap numaranız doğruysa bu hata mesajı hakkında yardım talebinde bulunmak için Denizbank müşteri hizmetlerini arayabilir ve detaylı olarak yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.